Peki soruyorum, 17 Aralık'tan sonra 2013, 14, 15 ve 16, 15 Temmuz 2016'ya kadar FETÖ'ye yardım ve yataklık edenler ne olacak? Mesela Barış Yarkadaş, mesela Mahmut Tanal, mesela Eren Erdem, Fethullahçı teröristlerin Kanal Türk'üne gittiklerinde, bu kanal kapanmasın dediklerinde teröristlere yardım ve yataklık etmiş olmuyorlar mı? Bugün televizyonu kapatılmak istendiğinde, ona müdahale etmek istediklerinde, Bugün gazetesine, Millet gazetesi kapanmak istediğinde oraya gidip polisten böyle gaz yemek, jop yemek pahasına, yani öyle bir havada vererek teröristlere yardım etmiş olmuyorlar mı?
Can Erzincan TV'ye 15 Temmuz'dan sonra katılmış Barış Yarkadaş.
14 Aralık 2014'te Taşlı operasyonunda,
Can Erzincan TV'nin kapatılma kararı alındığında Barış Yarkadaş Can Erzincan TV'de canlı yayına çıkmış.
evet, onu söyleyeceğim. Onu söyleyeceğim. Onu söyle şimdi. Bakın, onu baş şey değil. Onun dışında 14 Aralık 2014'te Taşlıya Kumpası dolayısıyla Ekrem Dumanlı Zaman Gazetesi'nde tutuklanmak istendiğinde ona gidip destek veren bu Mahmut Tanallar, Eren Erdemler, Barış Arkadaşlar suç işlemiş olmuyorlar mı? FETÖ'ye yardım ve yataklık etmiş olmuyorlar mı? Oluyorlar. Peki o zaman onu geçtim. Kırmızı kitaba girdikten sonra bunların gazetelerinde yazı yazan, televizyonlarına çıkan, yorum yapanlar ya da az önce söyledim Sezgin Tanrıkulu gibi yani onlarca polisimiz, askerimiz şehit olurken Uğur Mumcu gibi, Behçet Oktay gibi bu PKK ile mücadele ettiği için belki de bedel ödeyen bu insanlara öldürenlerin kanallarına çıkıp PKK terörizmini övmek suç değil mi? İMÇ TV'ye çıkmak ya da şehitlerimizin olduğu gün çıkıp devleti suçlamak, devlet bu katliamları yaptı demek suç değil mi? Yani bu Behçet Oktayların, Uğur Mumcuların kemikleri şu an sızlamıyor mu? Fethullahçı teröristler, bakın Fethullahçı teröristler yüzünden ölmüş ve öldürülmüştür şu Behçet Oktay. PKK yüzünden ölmüş ve öldürülmüştür Uğur Mumcu. Bu kadar net. Bunu Türkiye'de yaşayıp aklı başında olan herkes biliyor. Ama CHP'liler Tayyip Erdoğan düşmanlığı yüzünden sırf Tayyip Erdoğan gitsin diye bu PKK'lılara, bu Fethullahçılara yardım ve yataklık ettiler. Yani bunu Barış Yarkadaş yaptı. Bunu Eren Erdem yaptı. Mahmut Tanal onların kanallarında yatıyordu. Onların gazetelerinde yatıyordu. Bunlar suç değil mi? Ya bak Can Erzincan TV. Yani darbenin üssü, insanlar bağlanıyor. Tayyip Erdoğan ölmemiş mi? Bilmem ne olmamış mı? Barış Yarkadaş Can Erzincan TV'lerden yayın yapıyor. Bu suç değil midir ya? Bir hakim savcı bunu sormayacak mı? Yargılanmayacaklar mı zannediyorlar? Bu kadar insanımız şehit olurken, bu kadar insanımız ölürken, insanımız içeriden dışarıdan bu terör örgütlerinin hedefi olurken, bu terör örgütlerine yardım ve yataklık yapmak, onların kanallarına çıkmak, onların gazetelerinde yazmak, örgüt propagandası yapmak suçtur. Kanal Türk, Bugün TV, Zaman Gazetesi, bunlar terörizmin kanallarıdır.
Bu PKK'nın kapatılan 12 kanalı terörizm propagandası yapmaktadır.
İstersen Cem Küçük. Şimdi arkadaşlarımız hazırlamışlar kısaca.
Şunla bitiriyorum.
Hayır hayır. Bir dur. Barış Yarkadaş'ın Can Erzincan TV'ye katıldığı programdan çok kısa bir kesit var. Sanıyorum 15-20 saniyelik. Ve buna 15 Temmuz'dan sonra katılıyor Barış bu televizyona, bu kanala. Yani 15 Temmuz darbesi olmuş ve bu darbeyi, darbe girişimi olmuş.
Tutuklanır. Bak söylüyorum.
Bu darbeyi
Barış Yarkadaş, Barış Yarkadaş, o Barış Yarkadaş 15 Temmuz darbesinden sonra eğer Can Erzincan TV'ye çıktıysa tutuklanır. Tutuklanmalıdır. Ne demek ya?
kapatılması,
Adam Tayyip Erdoğan ölmedi mi diyor. Bak 15 Temmuz'dan sonra o darbenin olduğu gün Can Erzincan TV'ye çıkmışsa Barış Yarkadaş hemen tutuklanmalıdır.
benim hatırladığım şu, Can Erzincan TV'nin kapatılması gündeme gelmiş.
Terörizme yardımdır bu. Darbeye yardımdır. Darbeye ortaklıktır bu.